Eyvah, kızgın komşu eve girmiş. Ne yapacağım? Kerem'i bulmam lazım. Hemen haber vermem lazım. Beni görmeden saklanmam lazım. İnanmıyorum. Kızgın komşu eve girmiş. Eyvah eyvah eyvah. Bir şeyler düşünmemiz lazım. Benim Kerem'e ulaşmam lazım arkadaşlar. İnanmıyorum. Gece gece kızgın komşu evimize girmiş ve benim derhal Kerem'e ulaşmam lazım. Ama nasıl ulaşacağım bilmiyorum. Salonda nasıl içeri geldi onu da bilmiyorum. Kerem'in yanına gitmem lazım. Kerem amcasıyla birlikte televizyon izliyordu. Çınar da vardı. Çınar'ın odasına mı gitti? Ne yaptı bu kızgın komşu? Hemen bakmam lazım. İnşallah salonda değildir. İnanmıyorum. Kimse yok, gitmiş galiba Kerem Murat'ın. Hemen Kerem'e haber vermeliyim. Kerem anneciğim. Kızgın komşu gelmiş anneciğim, evimize girmiş. Kerem kalk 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 kalk.
Ya anne, yine kapıyı açık bıraktın değil mi?
Ne annem, evet kapıyı açmış gelmiş. Bak amcan da var içeride uyumuş. Ne yapacağız şimdi biz? Bir şey düşünmemiz lazım.
Gel.
Nereye gitti? Çınar'ın odasına mı gitti? Tekrar dışarı mı çıktı bilmiyoruz. Gel şuradaki ışığı aç da belki tekrar dışarı çıktı. Gel. Aç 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 aç. Kapıyı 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 aç. Git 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 git. Git ben de arkandayım, korkma. Dışarıda mı gitmiş mi?
Ne o?
Yok mu? İçeri mi girdi? Gel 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 gel. Gel annem gel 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 gel.
Ben üst, üst katlardaymış.
Anneciğim üst katta mutfağa git, mutfağa git Kerem, mutfağa git. Kızgın komşu gelmiş anneciğim. Kızgın, kızgın komşu gizlice içeri geldi. Bizden ne istiyor?
Nerede kaldı?
Hello neighbor, kızgın komşumuz gel. <gasps> İnanmıyorum, çok korkunçtu anneciğim. Değişik değişik hareketler yapıyordu. Ben mutfaktan yanına geliyordum. O sırada gördüm. Sessizce gizlice Çınar'ın odasına bakalım, tamam mı? Ses çıkarma annem, çıkarma ses. Sessiz ol, sessiz ol. Bakalım Çınar'ın yanında mı değil mi anneciğim?
Ben de ben. Ben Hello Neighbor oyununu oynuyorum.
Evet.
Do orada dolaplar var. Dolapların he, orada dolap var ya.
Kızgın komşu oyununu mu oynadın? Ya sen var ya. Evet.
Sonra dolaba girdiğini göremiyor.
Ya bir git, kızgın komşu oyunu oynamış. Bekle, orada mı değil mi bir baksana.
Orada.
Hii, gerçekten buraya gelsin görmesin. Gel gel gel. Ne yapacağız şimdi biz? Dur ben de bir bakayım Çınar'ın yanında ne yapıyor bu? Kerem evet anneciğim, Çınar'ın başında durmuş. Çınar'la ne yapıyor bu? Çınar korkmuş mu, ne yapıyor? Eyvah, çocuğu korkutmaya çalışıyor bu kızgın komşu. Hii, gözleri bak fıldır fıldır vampir gibi duruyor. Anneciğim bizi fark etmesin inşallah. Çocuğa ne yapıyor bu kızgın komşuya, inanmıyorum.
Anne.
Anneciğim bir şey düşünmemiz lazım. Hii, çocuğa el sallıyor, gördün mü? Çınar'a kızıyor annem. Dur dur dur, bir şeyler düşünmemiz lazım.
Anne.
Anneciğim.
Anne.
He?
Sanki Hello Neighbor beni Telefon, telefonda eskisi gibi değil. Sanki zombiler yaşamış.
Evet anneciğim, sen ne yaptıysan bilmiyorum ki kızgın komşuyu çıldırtmışsın. Çıldırmış hali. Çınar'ın yanına gelmiş. Çınar nasıl bizi gizli gizli bakıyor. Gel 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 gel. Seni görmesin. Bir tuzak kurmamız lazım. Gel bir plan kurmamız lazım. Bu kızgın komşudan nasıl kurtulabiliriz anneciğim?
Abur cuburlar var mı?
Anneciğim kızgın komşudan. Aa, oyununu nasıl oynuyorsunuz siz? Kızgın komşu oyunusunu nasıl oynuyorsunuz anneciğim? Hello neighbor, kızgın komşu gelmiş, inanmıyorum.
Hello Neighbor bizi kovalıyor.
Böyle hani bir şeyler fırlatıp kaçıyorsunuz ya. Sen de öyle bir şey fırlat, kaç, saklan. Mutfağa doğru saklan. Evet anneciğim hadi gel.
Bir şey anne bir şey bir şey fırlattığın oyunda yere düşüyor ama böyle yapıyor.
Efendim anneciğim he.
Engelliyor seni.
Tamam hadi bir şey düşün. Dur sonra da koş saklan. Bakalım ne hareket verecek. Bir şey bul.
Hello neighbor.
Ya hayır, sessiz ol. Sessizce fırlatacaksın. Gel. Gel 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 gel. Bir, iki. Git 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 git. Oraya doğru fırlat. Oraya doğru fırlat fırlat koş. Fırlat koş. Koş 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 koş. Koş mutfağa koş. Koş koş mutfağa koş saklan. Koş mutfağa koş. Sandalyenin arkasına kapı. Buraya gel. Gel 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 gel. Gel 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 buraya saklan. Belki kapı balkona gider bakar. Kapıyı açık görünce anneciğim dur dur. Kapıyı da açık bıraktım. Balkona gelirse hemen kilitleriz anneciğim. Kapıyı açık bırak annem, açık kalsın. Sen de orada kal, seni orada görmez. Bakalım ne yaptı, tepkisi ne oldu?
Yere kafamı şöyle
Seni burada kesinlikle görmez. Yok anneciğim, burada seni göremez, imkanı yok. Şimdi ben bakıyorum buraya doğru geliyor mu gelmiyor mu? Kafan görünmesin ya da kapının arkasına geç. Çabuk, kapıyı açık görünce seni balkona kaçtı sanacak. Peşinden koşarak gelecek eminim. Bak şimdi ben ona bakıyorum, sen saklan. Tamam mı? Anneciğim geliyor. Beni de görmedi, ben de saklandım. <gasps> Anneciğim balkonun açık olduğunu gördü. Balkonun açık olduğunu gördü. Balkona doğru gidiyor Kerem. Kerem balkona doğru gidiyor. Elinde bir şey var, kafana vuracak sanki. <gasps> Balkona gidiyor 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 gitti gitti. Eyvah gitti anneciğim, çok şükür. Kapıyı kilitleyelim. Kapıyı kilitleyelim anneciğim. Gel yardım et bana. Eyvah cama vuruyor. Camı da kapat, camı da kapat kapat kapat. Kapat kapat. Eyvah.
Çınar'ın odası kaçacağım.
Canın odası kapat kapat kapat. Bak belki bu cama gelir anneciğim. Çabuk kapat gel. Çabuk. Anneciğim. Çabuk gel, çabuk gel mutfağa git bakalım. Çabuk Çınar'ı bırak gel mutfağa bakalım. Çabuk hadi hadi hadi. Çınar'a bir şey olmaz, camı kapattık zaten gel. Gel bak cam, mutfağın camından bakalım hala orada mı değil mi? Gel gel gel. Gel gel. Kapıya vuruyor anneciğim. Koş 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 koş, gitmiyor. Çok kızgın, çok sinirlendi bu.
Nerede?
Kızgın komşu çok sinirlendi. Orada mı? Bir baksana. Orada mı? Ne yapıyor?
Seni, seni.
Eyvah. Kızgın komşuyu çıldırttın. Dur ben de bakayım. Dur ben de bakayım.
Abade.
Anneciğim görüyor musun yaptığı hareketlere? Çok sinirli, cam, camı kıracak gibi, inanmıyorum. Bak bak bak, gözler fıldır fıldır. <gasps> İnanmıyorum, hareketlerine bak ya. Ya ne yapıyor ya bu kızgın komşu? Eyvah.
Eyvah çok sıldırmış. Çok sinirli. Kapıyı açmaya çalışıyor. İnanmıyorum anneciğim. Perdeyi kapatalım, kaçalım, gidelim. Belki gider anneciğim ya. Çok çirkin duruyor değil mi? Eyvah eyvah eyvah. İyi ki kapattın. Kapat oğlum, kapat. Ben de kapatayım. Hemen gidip yatalım anneciğim. Eyvah kapıyı zorluyor. Kapıyı zorluyor. İnanmıyorum. Kapıyı zorluyor. Kerem koş yatağa git. Kerem koş. Kerem koş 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 koş. Koş. Gel Çın Kerem'in Çınar'ın yanına gel.
Ben dolabın içine giriyorum.
Çınar'ın yanına geç. Kapıyı zorladı anneciğim. Gel gel.
Hadi hadi gel.
Dolabın içinde ne var artık? Gelemez anneciğim, gelemez artık. Orada ne işin var? Gelemez. Kapıyı kapattık yani. Kapıyı kilitledik.
Kapıyı açtım.
Çınar'ın yanına gelsene. Hayır anne, kapı kapalı. O artık gitti. O balkondan artık gitti. Eyvah. <laughs> Ne oldu? Sen niye sinirleniyorsun?
Paşa.
Çınar bebek çıldırdı. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyor? Çınar bebek çıldırdı babası, biliyor musun? Kızgın komşu geldi evimize. Ona tuzak kurduk, balkona git.
Nasıl geldi nasıl geldi?
Gerçekten ya. Çok sinirliydi bizim kızgın komşu ya. Yok çok korktuk şimdiye kadar.
Anne kapıyı kapat.
Neredesin sen bugünlerde?
Kerem sen ne yapıyorsun orada?
Neden geç geliyor?
He.
İşim vardı işim.
Kızgın komşudan saklanıyor.
İşim var değil mi orada?
Gece gece kızgın komşu geldi, başımıza gelmeyen kalmadı ya.
Bu gece burada yatacağım. Anne kapat.
Nasıl orada yatacaksın anneciğim? Çok korktuk ya. Balkona kilitledik onu,
Anne.
Çınar kandırıyorlar bizi.
biliyor musun? Çınar ya kandırıyorlar diyor. Bir de inanmıyor ya.
Anne şunu kapat yatacağım.
Kalacaksın mı orada?
Saat kaç olmuş?
Kızgın komşudan saklandı bak, dolabın içine girdi ya, inanmıyorum Kerem.
Beni kandırıyorsun.
Kerem kalk, Kerem kalk, kalk.
Komşu geldi.
Yatağa babam bize inan sen var ya. Beni korkutmaya mı çalışıyorsun ya? Aşk olsun sana anneciğim.
Ben ben paşam ya.
Hadi saat bir oldu, yatalım anneciğim, yeter.
Siz bu saatte niye Çınar'ı uyanık bıraktınız?
Hadi. Ben Çınar uyumadı ki, seni bekledi şimdiye kadar.
Niye uyumadı paşam?
Uyumadı, hadi hadi yatalım yeter, geç oldu, sabah okul var.
Işıkları söndürün hadi.
Hadi söndürüyorum ışıkları.
Kerem, Kerem, Kerem in aşağı.
Bak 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 nereye gitti. Işıkları söndürüyorum hadi.
Aşağı iner misin? Düşersin.
Hayır.